Tarihler bin dokuz yüz doksan yedi yılını gösteriyordu. Mevsim sonbahardı. Hakkari'nin dağları sisle kaplı birer duvar gibiydi o sabah. Rüzgarın taşıdığı soğuk insanın kemiklerine kadar işlerdi. Karakolun tepesinde, nöbet kulesinde yalnız bir adam duruyordu. Uzman çavuş Emre Karahan. Emre yirmi sekiz yaşındaydı. yedi yıldır sınır hattında görev yapıyordu. Sessizdi ama çevresindekiler onun bakışlarından çok şey anlardı. O bakışlarda yorgunluk, inat ve derinlerde bir şey daha vardı. Bir sır. Karakolun telsiz odasından yankılanan ses sabah sessizliğini böldü. Emre Karahan, hazırlığını yap. Komutan seni görmek istiyor. Emre telsizi bıraktı, tüfeğini omzuna astı ve karargaha yürüdü. Toprak gece yağan yağmurdan çamur içindeydi. Dağların üstünde alçalan bulutlar neredeyse yere değecek gibiydi. İçeri girdiğinde yüzbaşı masasının başında haritayı inceliyordu. Bir süre sessiz kaldı. Sonra başını kaldırdı. Emre, seni özel bir göreve göndereceğim. Emir komuta zinciri dışında sadece sen ve bir telsiz olacak. Emre şaşırmadı. Bu karakolda garip emirler sıradan hale gelmişti. Ama bu kez komutanın gözlerinde başka bir şey vardı. Endişe. Sınırın hemen ötesinde terk edilmiş bir karakol var. bin dokuz yüz seksen dokuzda terk edildi. Dün gece o bölgeden sinyal alındı. Kimden geldiğini bilmiyoruz ama sinyal bizim kodlarımızla gönderilmiş. Emre sessiz kaldı. Komutan dosyayı uzattı. Üstünde sadece üç kelime yazıyordu. O an dışarıdan bir gök gürültüsü duyuldu. Sanki dağ bile bu emri onaylamıyordu. Akşamüstü sis iyice çökmüştü. Emre sırt çantasına mühimmat, telsiz, birkaç konserve ve su koydu. Yanına sadece tabancasını, tüfeğini ve bir de eski bir fotoğraf aldı. Fotoğrafta üç asker vardı. Gülümseyen yüzler ama sadece biri hala hayattaydı. Diğer ikisi bin dokuz yüz seksen dokuzda o karakolda kaybolmuştu. Emre yürüyüşe geçtiğinde karakoldan ayrılan son bakışı uzun sürdü. Arkasında bıraktığı her şey aslında çoktan onu bırakmıştı. Sınırın ötesine doğru yavaş yavaş, yalnızca rüzgarın sesini duyarak ilerledi. Gece çökmeye başladığında sisle karışık karanlık dağın yüzünü tamamen gizledi. Bir süre sonra patikadan ayrıldı. Telsizden kısa bir cızırtı geldi. Eko on dokuz. Bağlantı kuruldu. Kim var orada? Emre durdu. Nefesini tuttu. Bu sesin kime ait olduğunu bilmiyordu. Ama sinyal çok yakından gelmişti. Telsizi sıkıca tuttu. Burada uzman çavuş Emre Karahan. Kimle görüşüyorum? Bir sessizlik oldu. Sonra cızırtının içinden bir fısıltı duyuldu. Sen sonunda geldin.
Telsizden gelen bu ses ölü birine aitti. Emre'nin elindeki cihaz titredi. Frekans karıştı. Sinyal kesildi. Dağ yeniden sessizliğe gömüldü. Ama o andan itibaren Emre artık yalnız değildi. O gece dağda ilk kez bir ışık gördü. Karanlığın içinden parlayan sarı bir parıltı. Teleskopla baktı. Işık haritada terk edilmiş olarak işaretlenen Eko on dokuz karakolundandan geliyordu. O an karar verdi. Sabahı beklemeyecekti. Sis çökerken adımlarını yavaşlattı. Köprüden geçti, taşların arasına sıkışmış eski bir miğfer buldu. Miğferin içi boştu ama içinde paslanmış bir asker künyesi vardı. Üzerinde bir isim okunuyordu. Uzman Onbaşı İlgin'den Sarı bin dokuz yüz seksen dokuz. Emre'nin nefesi kesildi. Bu isim fotoğraftaki adamlardan biriydi. Onu o gün mezarına bile koyamamışlardı. Çünkü cesedi hiç bulunmamıştı. Gece yarısına doğru Emre nihayet eski karakolun önüne geldi. Kapılar pas içindeydi. Üzerinde Türk bayrağı hala asılıydı ama rengi solmuştu. Bir adım attı içeriye. Toz, nem, pas kokusu ve bir şey daha. Kan. Duvarda kurumuş kan izleri vardı. Sanki biri duvara tırnaklarıyla yazmaya çalışmıştı. Geri dönme. O an arkasından bir ses geldi. Tüfeğini doğrulttu. Hiçbir şey yoktu. Sadece boş bir koridor ve yankılanan nefesi. Telsizi açtı. Merkez Eko on dokuza ulaştım. Karakol terk edilmiş ama burada bir şey var. Birileri burada yaşamış gibi. Cevap yoktu. Bağlantı tamamen kesilmişti. Karakolun içinden yürürken eski bir telsiz odası buldu. Masada tozlu bir defter duruyordu. Açtığında ilk sayfada bir not vardı. Eğer bunu okuyorsan biz hala buradayız. Emre o an anlamadı. Ama ilerleyen saatlerde o sözlerin ne anlama geldiğini çok geçmeden öğrenecekti. Karakolun içi sessizlikten daha sessizdi. Her adım toz ve pasın içinde yankılanıyor, duvarlardan geri dönüyordu. Emre elindeki defteri açtı. Sayfalar eski rüzgarla oynuyormuş gibi titriyordu. Kağıtların arasında paslanmış bir mermi kovanı vardı. Üzerinde kazınmış harfler E K. Elini kaldırıp lambaya tuttu. Sayfalardaki karalamalar uzun zaman önce yazılmış gibi görünüyordu. Gece tekrar geldi. Sesler tünelden geliyor. Işıklar söndüğünde kapılar açılıyor. Emre'nin nabzı hızlandı.
Karakolun alt katına inen merdivenleri fark etti. Zincirle kapatılmıştı. Zinciri kırarken metalin yankısı tüm binada çınladı. Alt kata indiğinde soğuk daha da bastırdı. Tavandan damlayan su damlaları sessizliğe ritim tutuyordu. Bir odada paslı kasalar, boş mermi sandıkları ve duvarda kurumuş kanlı bir el izi vardı. Telsizden aniden bir cızırtı geldi. Emre! Ses ölü arkadaşı İsmail'e aitti. Emre tüfeğini kaldırdı. İsmail? Bu bir şaka mı? Yanıt yoktu. Sadece nefes sesleri ve tünelin uğultusu. Emre her nefes alışında sessizliği daha da yoğun hissediyordu. Bir anda feneri titredi. Duvarlarda fosforlu boyayla yazılmış harfler parladı. Hala buradayız. Işık tekrar geldiğinde yazılar yok olmuştu. Emre gözlerini ovuşturdu. El fenerini yere tuttu. Kendi ayak izlerinin yanında başka bir iz daha vardı. Ve o iz ters yönde yürüyordu. Gizemli tünel. Emre, karakolun altındaki gizli tünele yöneldi. Kapının üstünde eski bir uyarı yazısı. Mühimmat girilmez. İçeri girdiğinde soğuk hava değil, nefes geldi. Tünel karanlıktı. Duvarlarda kazınmış isimler, tarih ve uyarılar vardı. on dokuz Mart bin dokuz yüz seksen dokuz, son nöbet. İlerledikçe duvarlara asılmış eski elbiseler, çürümüş not defterleri ve masada dizilmiş gaz lambaları belirdi. Biri hala yanıyordu. Sanki yeni yakılmıştı. Emre fenerini salladı. Bir fısıltı duyuldu. Geç kalmadın. Feneri çevirdi. Kimse yoktu. Telsizden aynı anda bir cızırtı geldi. Eko on dokuz. Kim var orada? Emre cevap verdi. Emre Karahan, görev emrindeyim. Cızırtının içinden bir ses. Görev tamamlandı. Artık sen bizdensin. Telsiz kendi kendine kapandı. Kayıp zamanın işaretleri. Emre, tünelin derinliklerinde ilerledikçe duvarlarda kazınmış yeni tarihleri fark etti. bin dokuz yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan iki. Her yılın ardında aynı mesaj vardı. Burada bekliyoruz. Zihninde geçmiş ve şimdi iç içe geçti. Bir adım daha attığında zeminde eski bir asker kaskı buldu. İçinde bir künyesi vardı. İsmail Sarı. bin dokuz yüz seksen dokuz. Emre'nin nefesi kesildi. Fotoğraflarda gördüğü kayıp asker işte tam karşındaydı ama cesedi yıllardır bulunamamıştı. Sis çökerken Emre karakolun içine geri döndü. Bir köşede eski bir telsiz odası buldu. Masada tozlu bir defter duruyordu. İlk sayfayı açtı. Bir not vardı. Eğer bunu okuyorsan biz hala buradayız.
Gizli oda. Emre dikkatle etrafı kolaçan etti. Duvarlarda tüyler ürpertici çizimler, karalanmış semboller vardı. Biri bir şeyi anlatmaya çalışıyordu ama kelimeler anlamını yitirmişti. Tüm odada bir karışıklık, geçmişin ve şimdinin birleştiği bir karmaşa vardı. Bir adım attı. Zeminden hafif bir hareket hissetti. Feneri odanın ortasına çevirdiğinde eski asker kıyafetleri arasında bir gölge fark etti. Gölge sabit duruyordu, hareket etmiyordu ama nefes alıyordu. Emre tüfeğini doğrulttu. Kim var orada? Cevap yoktu. Sadece odanın içinde yankılanan eski bir kahkaha duyuldu. Kahkaha duvarlardan, tavandan ve zeminden geliyordu. Emre irkildi. O an fark etti. Bu karakol yalnızca terk edilmemişti. Burada zaman durmuş ve ruhlar hapsolmuştu. Emre odadan çıkmak için geri döndü. Ama koridorlarda ayak izleri vardı. Kendi izleri yanında başka izler ve o izler ters yönde ilerliyordu. Bir an karakolun içinde yankılanan bir fısıltı duydu. Sen artık bizdensin. Emre derin bir nefes aldı ve feneri sıkıca tuttu. Bu gece buradan canlı çıkmam imkansız olabilir. Kamera uzaklaştı. Emre karanlık koridorlarda kayboldu. Dışarıda rüzgar uğulduyor, dağlar sessizliğiyle bekliyordu. Gece iyice çökmüştü. Karakolun içinde yalnız kalan Emre'nin nefesi koridorlarda yankılanıyordu. Fenerin titrek ışığı eski duvarlarda garip gölgeler yaratıyordu. Her gölge eski askerlerin silüeti gibi görünüyordu. Gözleri yok ama bakışları vardı. Emre derin bir nefes aldı ve tünelin içine doğru ilerledi. Duvarlarda kazınmış tarihlerin yanı sıra garip semboller ve çizimler vardı. on dokuz Mart bin dokuz yüz seksen dokuz, son nöbet. Biz buradayız. Geç kalma. Her adımında zemindeki taşlar sanki onu durdurmak istercesine hafifçe kayıyordu. Feneri duvara çevirdiğinde kazınmış bir yüz fark etti. Gözleri boş ama bakıyor gibiydi. Dağlar sırlarını kolay vermez. Bazen bir asker yalnız kaldığında dağ onu yutar. Bazen de onu kendine bağlar. Emre artık sınırların ötesinde bir varlıktı. Tünel ve gölgeler. Tünelin sonunda eski bir kapı vardı. Kapının üstünde yazı. Son geçit, geri dönme. Emre kapıyı itti. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi derin bir karanlıktı ama bir ışık parlıyordu. Çok uzakta, tünelin sonundaki bir boşlukta. Adımlarını sessizleştirdi. Her adımda taşlar altında ezilen sessizlik yankılanıyordu. Bir anda duvardan bir ses geldi. Emre?
Ses eski telsizden gelmiyordu. Doğrudan zihninden geliyordu. Nefesi hızlandı, tüfeğini doğrulttu ama etrafta hiçbir şey yoktu. Sadece fısıltılar. Çoğalan, sarmalayan, bazen kahkaha, bazen ağlama. Tünelin duvarlarında eski askerlerin el yazısı gözüktü. Sen sonunda geldin. Bizi buldun. Artık bizdensin. Emre durdu. Hayır, ben sadece görevimi yapıyorum. Ama daha dinlemiyordu. Gölgeler tünelde hareket etmeye başladı. Duvarlardan çıkıyor, zemine yapışıyor, havada süzülüyordu. Geçmiş ve şimdi karışıyor. Zamanın akışı artık normal değildi. Emre'nin gözleri önünde eski askerler beliriyordu. bin dokuz yüz seksen dokuzda kaybolan İsmail Sarı ve diğerleri adeta zaman çökmüş, geçmiş ve şimdi aynı anda var olmuştu. Birden yerde eski bir fotoğraf buldu. Üç asker gülüyordu ama fotoğraftaki yüzler yavaşça Emre'nin gözleriyle buluşuyordu. Fotoğraftaki iki kişi hala kayıptı ve şimdi karşındaydı. Karanlık içinde. Feneri salladı. Gölgeler geri çekildi ama zeminde yeni bir iz fark etti. Kendi ayak izi ve yanında bir başkasının, görünmeyen birinin izi. Bazen bir asker yalnız kalır ama bazen dağ yalnızlığını paylaşır. Doğaüstü karşılaşma. Emre tünelin sonuna geldiğinde bir boşluk vardı. Boşluğun içinde eski bir karakol harabesi belirdi. Ama bu karakol fiziksel değil, zamanın içinde yüzen bir görüntüydü. Kapılar açılıyor, ışıklar titriyor, duvarlardan fısıltılar geliyordu. Buradan çıkamazsın, artık bizimlesin. Emre el fenerini tavana kaldırdı. Gökyüzü yoktu. Sadece karanlık bir boşluk. Bir adım attığında fenerin ışığında eski bir asker silüeti belirdi. Adeta hayalet ama bakışları canlıydı. Neden geldin diye fısıldadı silüet. Emre cevap verdi. Görev, emirdi. Sizi bulmak için geldim. Silüet yavaşça yaklaştı. Emre geri çekildi. Gölgeler etrafını sardı. Telsiz kendi kendine çalmaya başladı. Eko on dokuz. Kim var orada? Cevap vermeye çalıştı ama sesi titriyordu. Emre Karahan. Görev tamamlamak için. Telsizden çıkan ses önce sakin, sonra tehditkar oldu. Görev tamamlandı. Artık sen bizdensin. Fener yere düştü. Karanlık onu tamamen sardı. Adımlar, fısıltılar ve rüzgar uğultusu arasında kayboldu. Sabah olduğunda karakol boştu. Hiçbir iz yoktu. Ne Emre, ne fener, ne ayak izleri. Sadece eski bir Türk bayrağı rüzgarda sallanıyordu. Rengi solmuştu.
Dağlar sessizdi ama uzaklardan bir fısıltı geliyordu. Yeni görev başladı. Bazı askerler görevlerini tamamlamadan kaybolur. Ama bazı görevler asker ölse bile sürer. Emre Karahan artık sadece bir asker değildi. O dağın laneti olmuştu. Gece karakolun üzerinde hala ağır bir sessizlik vardı. Ama bu sessizlik artık sıradan bir sessizlik değildi. Nefes alan ürkütücü bir sessizlikti. Dağlar Emre'nin kayboluşunu adeta bekliyordu. Sabahın ilk ışıkları karakolun paslı kapılarına vurdu. Bir arama timi geldi. Komutan ve birkaç asker Emre'yi bulmak için sınır hattına ulaşmıştı. Karakola girdiklerinde Emre'nin ayak izlerini ve fenerini aradılar. Ama hiçbir şey yoktu. Sadece duvarda kazınmış bir mesaj vardı. Buradan çıkamazsın. Artık bizimlesin. Komutan yüzünü buruşturdu. Ne demek bu? Burada kimse yok. Bir asker duvardaki izleri inceledi. Bu izler günlerce, yıllarca kazılmış gibi. Emre'nin son mesajı arama timi telsizden kayıt cihazını aldı. Cihazın içinde Emre'nin sesi vardı ama tonunda bir korku ve kararlılık vardı. Burada uzman çavuş Emre Karahan. Görevim tamamlanmadı. Eğer biri bu kaydı bulursa karakola yaklaşmayın. Sınırın ötesinde bir sır var. Ben artık görevimin bir parçasıyım. Eko on dokuz. Son emir tamamlandı. Telsiz kendi kendine kapandı. Arama timi sessizce birbirine baktı. Kimse ne söyleyeceğini bilemedi. Bu ses Emre'nin fiziksel varlığını kanıtlamıyordu. Ama tüm dağ onun orada olduğunu biliyordu. Arama timi karakoldan ayrılırken dağın üstünde aniden bir ışık belirdi. Sis içinde kaybolan bu ışık kısa bir süre sonra yok oldu. Arama timi telsizden tekrar Emre'yi çağırdı. Yanıt yoktu. Sanki Emre sadece fiziksel dünyada değil, zamanın ve dağın içinde bir yerdeydi. Komutan sessizce konuştu. Bazı görevler asker ölse bile sürer. Eko on dokuz bir sırla dolu ve bir daha kimse gitmeyecek. Dağlar tekrar sessizleşti ama uzaktan bir fısıltı geldi. Yeni görev başladı. Ve o andan itibaren karakolun üzerinde bir asker yürüyordu. Ama bu asker artık sadece bir insan değildi. Dağ onu sonsuza kadar içinde tutmuştu. Gece çöktü, rüzgar uğulduyordu. Dağlar sessizliğiyle bekliyordu. Karakol boştu ama içindeki sırlar hala canlıydı. Uzman çavuş Emre Karahan görevini tamamlamadan kayboldu ama Eko on dokuzun laneti sürüyor. Bu dağlar sırlarını kolay vermez. Ve bazı askerler görevleri sonsuzlaşana kadar burada kalır.